Merhabalar, yatırım ve finansa hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videomuzda 2024 yılında büyük artış potansiyeline sahip 5 adet gıda hissesinden bahsedeceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Her sektörün dönemi olduğu gibi biz de biliyorsunuz genel sektör olarak 2024 yılında gıda sektöründen bir rally bekliyoruz. Çünkü şu anda çok uygun kaldı, fiyatlanamadı ve 2024 yılında çok sağlam bir artış potansiyeli bekliyoruz. Tabi bunun için işte gıda krizinin etkisi var. Diğer birçok etkinin etkisi var arkadaşlar. Video başlamadan önce hisse incelemeler için ikinci kanala, halka arzlar için üçüncü kanala abone olmayı unutmayın. İkisinin de açıklama kısmında linki var. Yavaştan geçelim. Gıda hisseleri gördüğünüz gibi mesela bugün bile fiyatlanamayan bir sektör şu anda fiyatlanamıyor. Çünkü hala değersiz olarak görülen bir sektör, rally olarak görülen bir sektör değil. Rally yapamayan sektörlerde ucuz kalır ve potansiyellerini içinde barındırır. Yani bugün artmadı diye artmayacak anlamına gelmiyor. Potansiyelini içinde saklıyor ki bu bizim için çok daha değerli çünkü diğer hisseler artarken bu hisseler ucuz kaldığında bizim paramız bu sektöre gelecek ve güzel kazançlar elde edeceğiz diye umuyorum. İlk hissemize başlamak istiyorum çok uzatmadan. İlk hissemiz ne arkadaşlar? Yayla Agro Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ. Bilanço anlamında bir sıkıntısı yok. Net dönem karları falan ortalamalı. Çok iyi bilanço değil. Bunu söylememiz lazım. Ama dönem duran varlıklar borçları karşılıyor. Öz kaynak oranı fena değil. Ortalama bilançodan bahsedebiliriz. Bu bilançoda bizim için bir sıkıntı yok. Borçlanma da öyle ahım şahım bir borçlanma değil. Çoğu kısa vade borçlanma diyebiliriz. Baktığımızda hissemizin bakın buradaki grafiğine şu anda belli bir düşüş içerisindeydi bugün haricinde. Bu da bizim için gayet faydalı çünkü hisse ucuz diyor. 24'ten 18'e kadar geldi. Bu bizim için gayet ucuz bir nokta hisse için. Daha fazla düşüş potansiyeli var mı? Savaş devam ederse var. Mesela bugün endeks niye yükseldi? Bugün endeks bu kara harekatın ertelenmesi sonucu ve birkaç haber daha var. Onlar yüzünden yükseldi. Bunu da akşam canlı yayında konuşacağız. Orada gelmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Bakın baktığımızda düşüş sürüyor ve bu durum bizim için çok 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 kaliteli bir şey. Ki ben burada alır mıyım ben bu hisseyi? Ben bu hisseyi burada almam arkadaşlar. O başka bir durum. Niye almazsın dersen bu bizim için bir tık sıkıntılı bir nokta. Düşüş trendinde hala düşüş trendi bitmiş değil. Biraz daha yükselmesini bekler. Ben oradan alırdım. Peki diğer hissemiz ne? Diğer hissemiz arkadaşlar Söke Değirmencilik Sanayi ve Ticaret AŞ. Yine bilançosu ortalama üzeri olan bir hisse. Bakın bu bilanço diğeri gibi ortalama değil. Biraz daha ortalama üzeri bir bilanço. Borçlanması neredeyse yok denecek kadar az. Bak bir tık arttırdılar net borçları ama gayet iyi durumda. Duran duran varlık iyi, öz kaynak iyi. Öz kaynak dağılımı da gayet yerinde. Piyasayla makul seviyelerde. Burada ben bilanço anlamında hiçbir sıkıntı görmüyorum ki yeni bilançoyu bekliyoruz arkadaşlar burada. Baktığımızda bu hisse yine son bir ay içerisinde %20 düşen bir hisse. Bu hisse maksimum fiyatından 27'den 19 lira kadar düştü. Yani bu da bizim için ortalama olarak %25'e yakın bir düşüş söz konusu olmuş.
Hatta biraz daha fazla %30 diyebiliriz düşüş için. Gayet sağlam bir düşüş arkadaşlar. 5 Eylül'den bu yana. 1,5 ayda neredeyse. Bu hisseye şu an girilir mi? Hayır arkadaşlar. Yine bu hisseye şu an girilmez. Bu da düşüş trendinde. Bir yükseliş trendi olmadan önce ben bu hisseye girmem. Bakın sen bu hisse şöyle bir hisse. Gördüğünüz gibi sıçramaları bir anda yapan bir hisse. 1, 2, 3 kere kanıtladı bunu. Yine 4 kere kanıtladı, 5 kere kanıtladı, 6 kere kanıtladı. Bu bir sıçrama hissesi. Böyle bir hisseye düşerken girmek çok mantıklı değil. Sıçrama beklemek lazım. Tam bu sıçramanın başlangıcında beklemek lazım. Yine diğer hissemiz Kütahya Şeker Fabrikası arkadaşlar. Bu da çok çok ucuz. Bilançosu da ortalaması olan bir hisse. Çok ucuz bir hisse. Öncelikle arkadaşlar bunların zaten bilançoları açıklanacağı için şu anda buraları hızlı geçiyorum. Fark etmişsinizdir. Çok fazla okumuyorum. Çünkü hisselerden bahsetmek lazım burada. Bunların hepsinin bilançoları gelecek ve biz bunların hepsinin videosunu ikinci kanala atacağız arkadaşlar. Bunda bir sıkıntımız yok. Kütahya Şeker'de yine bilançosu ortalama bir hisse. Öz kaynak dağılımı olsun, hissenin uygunluğu olsun, borçların azlığı olsun veya borçların öz kaynakla dönen duran varlıklara karşılanması olsun derken mükemmel bir hisse arkadaşlar. Bu da düştü tabii ki. Diğer hisselerde olduğu gibi. Maksimum fiyattan 94'ten 64'e kadar düştü. %33'e yakın bir düşüş. Bu da bizim için gayet iyi oldu. Daha uygun bir hissemiz oldu. Girer miyiz peki şu anda buna? Bakın bu da düşüş trendinde 5 Ekim'den beri. Buna da şu anda girmek çok mantıklı bir durum değil arkadaşlar. Bu da söz konusu. Diğer hissemiz ise Petun, Pınar Entegre Et ve Un Sanayi. Benim en sevdiğim Pınar hissesi işte. Pınar Su var, Pınar Süt var. Benim en sevdiğim Petun'dur arkadaşlar. Aynı zamanda temettüsü de gayet iyi bir hisse. Bakın şöyle göstereyim size. Sağlam bir temettüsü var bu hissenin. Bilanço anlamında ortalama bir seviyedeydi geçen 3,5 ay önce. Gayet uygun bir hisse. FK olsun, FDFÖK olsun, piyasa değeri değeri olsun makul seviyelerde. Öz kaynak dağılımı gayet iyi seviyede. Bu da son dönemlerin en uygun, en potansiyel hisselerinden biri. Gerçekten Pınar Entegre bence gıda sektöründeki sağlam firmaların başında geliyor. Borçlanması artırılsa da öz kaynakları da şu an dönen duran varlıkları da borçlanmayı rahat bir şekilde karşılıyor. Grafiğine baktığımızda ise bu da düşen hisselerin arasında maksimum fiyattan yani 93 TL'den 73 TL'ye kadar düşmüş. Bunun da eski fiyata göre oranı %20 civarı bir orana tekabül ediyor. %22 civarı bir düşüş söz konusu maksimum fiyattan 9 Ekim'den beri. Bu da gayet iyi. Hatta bence buraya bakmamak lazım. Niye? Bu savaştan sonra yükseldi bakın buraya. Bizim asıl fiyatımız 86 ve savaş döneminde çok fazla düşmeyen bir hisse Pınar yine. Baktığımızda buraya şu an düşüş trendinde yine şu an girilmemesi lazım. Düşüş trendi bittiği anda hisseye makul şekilde giriş yapılabilir. Onu yine canlı yayınlarda konuşuruz. Peki arkadaşlar, son hissemizde. Onu da inceleyip size birkaç şey konuşmak istiyorum.
Fade Gıda şu an çok uygun değerli bir hisse. Bakın yine 2023 4 için, pardon 2004 için gayet mantıklı bir hisse. FK oranı ve piyasa defter değeri oranı gayet makul. Sadece FOK oranlarında bir sıkıntı var. PEG'i de gayet iyi. Öz kaynak dağılımı gayet iyi. Gayet uygun bir hisse. Bilançoları iyi. Borçlanmasını dönen duran varlıklar ve öz kaynaklar karşılıyor. Bu anlamda hiçbir sıkıntı çekmiyor. Ayrıca bu hisse baktığımızda çok fazla düşen bir hisse. Bakın yatay bir düşüş yaşadım. Yine Ekim'den itibaren bir tık düştü. %15 civarı bir düşüş var söz konusu. Ama çok da büyük bir düşüş yaşamadı. Diğer hisselere göre makul seviyede kaldı. Şu anda da gelecek kuvvetli bir hisse. Peki girer miyiz? Arkadaşlar bu da aynı şekilde şu an girecek bir hisse değil. Endeksin durumu belli olmadığı için. Benim taktiğim var. 4x25 taktiğim. Onu kendinize göre ayarlayın ve girin. Hem yükselişler hem düşüşlerde size sağlam para kazandıracaktır. 4x25. Yükseleceğini bilseniz de bir hisseyi ben tüm paramı bir an sokmam. Risklidir çünkü. Aklınızda bu da bulunsun. Şimdi bu endeksin durumuna bağlı olarak tabii ki hisselerimiz artacak. Ama şunu kafanıza sokmanızı istiyorum. Bu gıda sektörünün senesi bu sene değil arkadaşlar. Bakın mutlaka artış olacaktır Aralık gibi. Ama biz bu hisseleri şu anda alıp ucuzdan alıp asıl karımızı 2024'te elde edeceğiz. Bunu unutmayın. Bu sene gıda sektörünün senesi. Bu sene hangi hisselerin senesiydi? Belli çimento şirketlerinin senesiydi. Veya bizim enerji hisselerimizin senesiydi. Enerji teknolojileri, teknoloji veya normal enerji üretim dağıtım hisselerinin senesiydi. Onlar güzel para kazandırdı. 2024'te ise ya yazılım sektörü ki gıda sektörü bunun içinde olacaktır. Yazılım gıda sektörünün senesi olacak diye düşünüyorum. Ayrıca enerjiye devam edecektir. O yüzden ben bunu bugün alayım, bundan bir ay sonra param ikiye katlansın gibi bir durum söz konusu değil. Böyle bir durum ancak 2024 yılında söz konusu olabilir. Bu da aklınızda bulunsun. Her sektörün belli bir dönemi vardır arkadaşlar. Bu arada videolarımızı izlemeyi unutmayın. Çünkü mesela orada sağlam hisselerden bahsediyoruz. En çok yükselecek hisselerden bahsediyoruz ki hiçbirini kafamızdan uydurmuyoruz. Hepsi finansal verilerle desteklenen veriler. Öyle şu hisseyi alın gibi durum söz konusu değil. Ben burada size finansal durumu anlatmadığım hiçbir hisseyi önermem arkadaşlar. Ama asıl isteğim sizden daha samimi ortam oluşması için akşam saat 10'da canlı yayına gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kanala abone olun, bildirimleri açın. Hepinize bol kazançlı günler dilerim.